Dostlarım nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu videomuzda kalistenikse başlamak isteyenler için bilgilendirmeler ve gerekli olan egzersizleri göstereceğim. Peki ne yapmamız gerekiyor? Sağlam bir calisthenics sporcusu olmak için neler şart? O zaman videoya geçelim. Öncelikle bir calisthenics sporcusu her zaman şınav çekmelidir. Peki sağlam şınav çekemiyorsanız ne yapmanız gerekir? O zaman şöyle şu yükseklikte bir şey, bir sehpa da olabilir veyahut da koltuk da olabilir. Şöyle yavaştan şınav çekmeye başlayın. Şınav kapasiteniz biraz daha artar. Onu da yapamıyorsanız eğer şöyle dizlerinizi yere koyarak şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu daha da basitleştirir ve öğrenmenizi hızlandırır. Ve bir diğer önemli egzersizimiz barfix. Bu egzersizler şınav, barfix, calisthenics'in temel yapı unsurlarıdır. Şöyle, eğer ki tam kalkamıyorsanız hafif bacağınızı yere bırakın ve kendinizi sıçratın. Sıçratın. Bunda da böyle günlük fazla tekrarlar yapın ve barfix'i öğrenmeniz için gerekli olan bir diğer egzersiz şöyle. Hafif, yarım şekilde. Şöyle. Şöyle fazla kalkmayın, fazla da indirmeyin. Böyle yaparsanız daha fazla barfix çekersiniz ve barfix kapasiteniz artar. Ve bir diğer önemli egzersizimiz şöyle dips. Bunu olabildiğince eğilerek yapın. Bu egzersizi yaparken zorlanıyorsanız eğer şöyle hafif kalkın, hafif inin, fazla kırmadan şu şekil doksan derece olacak şekilde kalkın. Hop, hop. Bu şekilde uygularsanız bir süreden sonra dips kapasiteniz de artar. Calisthenics'te en önemlileri arasında bacaklar bulunur. Unutmayın, ne kadar kuvvetli bacağınız varsa o kadar kuvvetli vücudunuz olur. Bacağınızı kuvvetlendirmek için yapmanız gereken en önemli egzersiz squat. Şöyle şu şekil. Hafif. Eğer bu egzersizi yaparken çok hafif geliyorsa size bunu sayıları arttırın. Daha da zorlaştırmak istiyorum diyorsanız çift elinize ağırlık alarak şöyle uygulayabilirsiniz. Bacaklarınızı kuvvetlendirmeniz için gerekli olan bir diğer egzersiz lunge. Şu şekil. Şöyle. Ve bacaklarınıza mutlaka unutmamanız gereken kalf bölgesi. Onu da kuvvetlendirmek için şöyle calf raise egzersizini uygulayabilirsiniz.
Ve calisthenics'e başlamak isteyenler mutlaka nefeslerini, kondisyonlarını iyi ayarlamalılar. Peki kondisyonunuzu arttıracak egzersizler nelerdir? Öncelikle jumping jack. Şu egzersiz tüm vücudunuzu çalıştırır ve nefesinizi açar. Daha sonra bolca koşu yapmanız gerekiyor. Normal dışarı çıkamıyorsanız şöyle evin içinde yerinizde koşu yapabilirsiniz. Şöyle. Bunu da günde beş dakika falan yapmanız yeterlidir. Daha sonra önemli olan bir diğer egzersiz squat jumps. Şöyle hafif inin, şöyle. Bu egzersizler kondisyonunuzu arttırır ve nefesinizi açar. Calisthenics'e Calisthenics'e başlamak isteyenler için temel en önemli unsurlar bunlar. Daha fazlası için kanalıma abone olup beni daha aktif olduğum Instagram ve TikTok platformlarında takip edebilirsiniz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Sağlıklı günler dilerim.